Başkanım, Süper Lig'e ısındık, adapte olduk. Artık bu sene şampiyon oluruz değil mi?
Valla kim istemez şampiyonluğu? Yakışır bize ama öyle havaya da girmek yok. Sağlam adımlarla, sabırla.
Futbolcu satacak mıyız başkanım? Boupendza'nın geçen yıl çok talebi vardı. Ne olacak onun durumu?
Nasıl futbolcu alıyorsak elbette satacağız da. Normal bir şey bu. Ama buradan şunu satacağız, şu paraya satacağız diyemem.
İyi yayınlar başkanım. Geçen sezonun yıldız futbolcuları Hatayspor'dandı. Özellikle yabancı futbolcular. Üç büyükler bile böyle isabetli transferler yapamıyor. Siz Hatayspor'da bir futbolcunun iş yapabileceğini nasıl anlıyorsunuz? Kalitesini nasıl anlıyorsunuz? Teşekkür ederim.
Aşçı yaptığı yemeğin sırrını söyler mi hiç? İş bilenin, kılıç kuşananın. Şaka bir yana kılı kırk yarıyoruz transfer yapmadan önce. Yeteneği kadar buraya uyum sağlayıp sağlayamayacağına da bakıyoruz.
Bu sene Hatayspor'umuz büyük bir yükselişe geçerek kendini Türkiye'ye gösterdi. Bu yükselişin sonucunda bu sezon acaba bir şampiyonlukla taçlandırabilir miyiz başkanım?
Allah deriz. HATAYSPOR geçen yılki performansıyla bunu hak edecek bir futbol oynadı. Ama kısmet, ne diyelim?
Üst lige çıkan takımlar sezon sonunda genelde küme düşüp geri oldukları yere dönerler. Biz ise ligi üst sıralarda bitirmeyi başardık. Bu işin sırrı nedir?
Duygusal tuzaklara düşmeden bilimin yolundan giderek akılcı adımlar atmak, gerçekçi hedefler koymak ve sabretmek. Sadakatla, sevgiyle, samimiyetle çalışmak.
Günaydın başkanım. Hakemlerden ve federasyondan memnun musunuz?
Herkes çok şikayet ediyor. Biz çok memnunuz dersek bir garip olur. Elbette isyan ettiğimiz zamanlarda oldu. Ama yurt dışından hakemler isteyecek kadar da şikayetçi değiliz.
Sezon ortası herkes Boupendza'yı konuşuyordu. Şimdi esamesi okunmuyor. Ne oldu bu çocuğa başkanım?
Boupendza genç bir futbolcu. İlk defa böyle ilgiyle karşılaştı. Transfer teklifleri, medyanın üstüne gelmesi, iyi goller atması çocuğun kafasını karıştırdı. Kafası karışınca da maalesef performansı biraz düştü.
Geçen sezon şu hatayı yaptık, bu sezon bunu tekrarlamayız dediğiniz bir şey var mı başkanım?
Yok, futbol hatalar oyunu. Birileri hata yapacak, diğerleri gol atacak ve galip gelecek. Bu nedenle her maçta hata ve hatalar oluyor. Ama biz de yapıyoruz, rakipler de yapıyor. En az hata yapan maçı kazanıyor. Bu nedenle geçen seneki başarıdan memnunuz. Bu sene en az geçen seneki kadar başarılı olmak istiyoruz. Sizin Hatayspor'la ilgili soracağınız bir şeyler varsa lütfen aşağıya yazın. En büyük Atakaş HATAYSPOR. Hoşça kalın.